Ramazan takviminden merhaba. Bugün günlerden on sekiz Mayıs iki bin yirmi Pazartesi. Hicri takvime göre yirmi beş Ramazan bin dört yüz kırk bir. Diyanet T V'de bugün Ali Akpınar'la Kur'an Sohbetleri on dört. otuz cüz otuz Hafız. Gece sıfır sıfır, gece dört ve saat on beşte. Ramazan Sohbetleri yirmi bir. İhtida Öyküleri yirmi iki otuz. Sözlük. Zikir. Zikir, Allah'ı anmak ve unutmamak suretiyle gafletten ve nisyandan kurtuluş anlamına gelir. Zikir, dil veya kalp ya da her ikisiyle beraber yapılır.